Değerli arkadaşlar, bir başka e, hayvansal ürün olan jöle işkembe üretimi ile devam ediyoruz et ürünleri dersimize. Şimdi jöle işkembe nedir? Jöle işkembe pişirilmiş ve e, kuşbaşı büyüklüğünde doğranmış işkembelerin e, jelleştirilmiş et suyu ya da e, jelatin ilave edilip hazırlanan karışımın çeşitli çaplarda kılıflara, aynı bu sosis, e, pardon, salam ya da jambon gibi değerlendirilebilir ya da kavanozlarda da olabilir bu ürünler. Çeşitli kaplara doldurulması, e, jelatin ilave edilip hazırlanmış bu karışımların çeşitli kılıflara doldurulup yeniden pişirilmesiyle hazırlanan bir et üründür. Sığır ve manda işkembeleri bu amaçla kullanılır arkadaşlar. E, yapım aşamalarına e, bakacak olursak, şöyle yapalım. E, yapım aşamalarına bakacak olursak, uygun işkembeler seçilir. Sağlıklı hayvanların e, bu işkembeler temizlenir. Mukozaları uzaklaştırılır. Kassal dokuları kalır sadece. Ve e, birinci pişirme dediğimiz toplam işkembe ağırlığının yüzde ikisi oranında tuz ve işkembe üzerine örtecek kadar su ilave edilerek pişirilir. Ve soğutulur. Soğutulduktan sonra işkembeler e, bu soğutma amacıyla e, soğuk odalara götürülür. Soğutulmuş işkembeler kıyma makinesinde e, ya da kuşbaşı makinesinde kuşbaşı ya da ince kıyma halinde çekilerek e, yaklaşık on dörtlük aynada bir iki santim büyüklüğündeki e, partiküller şeklinde kıyılarak e, parçalanır. Jöle ve sirke ilavesi takiben doldurma aşamasına geçilir. Doldurma gene dolum makinesinde karışım bizim ürün yelpazemizin e, durumuna göre cam kavanozlar olabilir, kılıflar olabilir, çeşitli kalibrelerdeki kılıflar olabilir. Kılıflara uygun kılıflara doldurulur. Doldurulur, ağızları kapatıldıktan sonra ikinci pişirmede aşamasına gelir. Bu pastörizasyon <clears throat> anlamında da olur aslında. Kılıfların içerisinde doksan santigrat derecede iki üç saat jölesiyle ya da işkembesiyle ya da sirkesiyle beraber bu ürünler pişirilir. Pişirdikten sonra aniden hızlıca soğutma e, gereklidir. Hızlıca soğutmak amacıyla e, ortam sıcaklığı, buzdolabı sıcaklığına ya da iki santigrat derecenin altına düşürülecek şekilde soğutma işlemini tabi tutulur arkadaşlar.
Soğuttuktan sonra bu kılıflar e, üzerine gerekli bilgiler yazılabilir. Ya da halihazırda dolum aşamasında önce bu kılıflar üzerinde çeşitli bilgiler e, yazılı halde de gelmiş olabilir. E, bu gerekli bilgilerden kastımız parti numarası, son kullanma tarihi, üretim tarihi gibi e, soğutmadan sonra oradaki e, fabrikamızdaki printerlar vasıtasıyla yapılabilir. Etiketleme, gerekli bilgilerin yazılması amacı aşamasından sonra ve eksi bir ile artı iki santigrat derece arasında muhafazası sağlanır. Jöle işkembenin e, kimyasal özelliklerine bakacak olursak rutubetli bir üründür. Su aktivitesi yüksek bir üründür. Rutubeti yüzde yetmiş civarındadır. Yağ oranı maksimum yüzde on iki civarındadır. Toplam protein oranı en az yüzde on altı olmalıdır. Tuzu ise en fazla yüzde iki olmalıdır değerli arkadaşlar. Jöle işkembelerin e, mikrobiyolojik özelliklerine bakacak olursak, aerob mezofil genel canlı sayısı en fazla on üzeri altı oranında olmalıdır. Salmonella sıfır olmalıdır. Sıfır tolerans olmalıdır. Patojenler zaten e, bu ürün artık çok fazla ısı işlem görmeden tüketilecek bir pozisyonda olduğu için patojenler e, sıfır olmalıdır. Sıfır tolerans burada politikasını sağlamak zorundayız. Benzer şekilde Staph aureus sıfır olmalıdır. Maya küf sayısı ise en fazla on üzeri iki düzeyinde e, olmalıdır değerli arkadaşlar. Aynı zamanda e, muhafaza şartlarına bakacak olursak şöyle işkembelerin. Şöyle işkembeler buzdolabı sıcaklığında, yani artı dört santigrat derecede üç dört gün e, dayanıklılığı olan bir üründür. Eğer ki dondurularak saklanacaklarsa eksi on sekiz santigrat derecelerde ise altı ile sekiz ay muhafaza edilebilirler değerli arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.